Evet, Allittihat takım kaptanı Şafak, e, Samata takım kaptanı Baran'la birlikteyiz. Önce galip gelen takım kaptanıyla konuşalım. Evet hocam, e, kısaca bize maçı değerlendirir misin?
Güzel bir maçtı. İlk maç beş iki mağlubiyetle ayrıldık sahadan. iki saatlik bir yolla buraya geliyoruz. Hafif bir yorgunluk oluyor fakat e, sahanın içine girince yıllardır olduğu gibi bütün yorgunluğu atıyoruz. Güzel bir atmosfer var. İlk maç e, beş iki kaybettikten sonra bunu kazanmak istiyorduk. Yani bir kaybetme zincirine takılmamak adına. Çok iyi bir rakip vardı yine karşımızda. E, centilmen bir oyun oldu. Teşekkür ediyoruz rakibe de. Kazanmasını bildik. Rakibimize de e, tebrik ediyor. Önde, önündeki maçlar için de başarılar diliyoruz.
Biz de size başarılar diliyoruz.
Sözü rakip kaptana verelim.
Evet Baran Bey.
Teşekkürler. İyi maçtı, güzeldi. Mücadele vardı, hırslıydık. Bazı zaman aksilikler oldu, hani biraz sıkıntılar yaşadık ama iyiydi. Hırslı mücadeleler oluyor. Bu hafta yenildik. Önümüzdeki maçlara bakacağız işte.
Baran, takım içerisinde bir gerginlik var gibiydi. Bunu neye bağlıyorsun?
Yorgunluktan.
Yorgunluktan. Bundan sonraki maçlarda bizi nasıl bir Samata bekliyor?
İnşallah ilk hafta gördüğünüz Şamata'dan daha iyisi bomba gibi geliyor inşallah.
Biz de size bundan sonraki maçlarınızda başarılar diler. Ayaklarınıza sağlık diliyoruz hocam.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi akşamlar, herkese
Teşekkür ederim. İyi
Teşekkürler, iyi akşamlar.
başarılar.
akşamlar.